Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. E, bugünkü videomuz aslında bilgilendirici bir video olarak e, bazı arkadaşlarımız kullandığım malzemelerin e, ne işe yaradıklarını öğrenmek istiyorlar. O yüzden ben bugün e, küçük bir video çekip bu malzemeleri aslında size tanıtmaya çalışacağım. E, modelistlikte kullanmanız gereken bazı malzemeler var. Bunların ilk etabında kullanacağımız şeyler e, kalem olarak tercih ederseniz benim tercihim e, çok fazla kalın olmasın diye düşündüğümüz noktada sıfır nokta beş ya da sıfır nokta yedi e, normal e, kurşun kalem kullanabilirsiniz. yediden çok fazla geçmemeye çalışın çünkü e, çizgilerimiz belli bir kalem kalınlığından sonra artık hata vermeye başlıyor. O yüzden bazı arkadaşlarımız biri tercih ediyorlar. Bir numara asla kullanmayın. Çok çizgi kalınlığı yapıyor. O yüzden de milimetrik hatalar çok fazla çıkar karşınıza. Ben kendim sıfır nokta yedi kullanıyorum. Onu belirteyim. Şimdi cetvel olarak da e, kullanmış olduğumuz on yediye on yedi bir geoder kullanıyorum ben. Bu geoderi de ilk önce hani yeni satın alan arkadaşlar için söylüyorum. Benim alt tarafta mutlaka şu kısımda bir bantım vardır. Ben yeni aldığım zaman, başladığım zaman şu şekilde şerit bantlarımız var. Bu şerit bantında markasını soracak olanlar şöyle göstereceğim. Var, eni iki santimdir bunun. Biz hiç daha e, cetvelimizi yeni açtığımız zaman, başladığımız anda biz şu şekilde bir yapıştırma yapıyoruz ki ben şimdi bunun üstüne de yapıştıracağım. Çizgi takibi yaparaktan tam anlamıyla bunun sebebini de söyleyeceğim niye yapıştırıyorum diye. Bazı arkadaşlar diyorlar ki e, cetveliniz niye bu kadar kirli diye. Aslında kir değil, bunların hepsi bir kalem lekesi. Onu belirteyim özellikle. Kalem lekesi de e, silmeye çalışmayın çok fazla. Onu özellikle söylüyorum çünkü bunun üstündeki yazıların hepsi kayboluyor. O yüzden çok fazla silme işlemi yapamıyoruz. Gördüğünüzde sadece kalem lekesidir, kir lekesi değildir. Başlamadan önce de bunu yaparsanız eğer bu cetveli daha uzun süre kullanabilirsiniz. Çünkü buradaki yazılar da zaman içinde birkaç kullanımdan sonra artık buradaki yazılar da silinmeye başlıyor. Biz başlamadan önce temiz bir cetvelin üstüne bu bantı yapıştırıp da kullandığımızda bunu daha uzun ömürlü olarak kullanabiliyoruz. Bu dediğim e, bantın ayrıyetten amacı e, bu bir mülaj bantıdır. Normalde kullandığınız sele bant ya da e, para bantı olarak geçen bantlar mülaja yapıştırdığınızda mutlaka şişme yapar. Biz bu şişmeleri engellemek için bu bantı kullanıyoruz ki mülaj yapıştırdığınızda bu bantlar kesinlikle e, şişme yapmıyor. Onu söyleyeyim. Hatalarımızı bu şekilde kamufle edebiliyoruz. E, mülajınız yırtıldı etti ya da işte e, yapıştırmak istiyorsunuz. Bu bantı kullanmanız her zaman sizin için daha iyi. Bunu da belirteyim. E, şimdi cetvellere gelince bu kullanmış olduğumuz kavisli olan hatlar için kullandığımız eğri bir cetvel.
Ben e, size tavsiyem, e, özellikle söylüyorum, e, eğer ki temin edebilirseniz tahta cetvel kullanın. Bu plastik cetvellerin kavisleri çok düzgün değil. O yüzden ben e, hani başladığımdan itibaren hep tahta cetvelle yapmayı uygun görüyorum. Yine bu da bir kavisli cetvel. İki şekilde. Bu kavadora cetveli, bunu genelde ön kavadora için kullanıyoruz. Normalde bizim baz kalıbımızda e, biliyorsunuz ki ön kol birazcık daha arka kola daha göre daha oyuktur. Belli bir hatta kadar bu kısmını, belli bir hattan sonra da yine bu kısmını kullanaraktan ön kavisi daha rahat çıkartabilirsiniz. Bu cetvel tam tersine arka kol için yapılmış bir cetvel. Burada da yine belli bir alana kadar istiyorsanız gelip daha sonradan daha küçük hatlarda yine arka kol kavadarasını çok daha düzgün çıkartan bir cetvel. Bunu da genelde arka kolun yapısını kullanmak için kullanıyoruz. Ön kavadorayı da söyledim. Yine böyle farklı bir cetvelimiz var. Bu da tercihe kalmış. Ee, yani şununla şunun birleşimi gibi düşünün. Bu cetvelle arka kolun kavadorasının birleştiği cetvel gibi. Yani bir kısımda bunu istiyorsanız diğer kısımda da, yani şu hatlarda da istiyorsanız yine onu kullanabilirsiniz. Çok da şart değil. Zaten bu cetvelleriniz olduğu zaman diğerine çok da fazla gerek kalmıyor. Şimdi merak edilen e, benim karton kalıplarımda e, minik minik oyuklar var. Ben bunları nasıl attım diye. Normalde kullandığımız karton kalıplarda biz çizim kalıbı yaparken bazı noktalarda işaret alanlarında ya da ok işareti attığım alanlarda çıt kullanıyoruz. Bu çıtları da kartonlara geçirmek için tabii ki oraya ok şeklinde atamayacağımız için böyle bir çıt makasımız var. Yine bunu da kırtasiyelerden temin edebilirsiniz. Tabii ki modelistin vazgeçemeyeceği bir makas çeşidi bu da. Bunu da yine şu şekilde. Bunların daha dar atanları da var. Eğer bulabilirseniz daha dar atanını, onlar daha iyi. Bunlar birazcık daha geniş atıyor. Çok fazla genişi tercih etmeyin. Hani e, kalemle işaret almanız için e, dar olanlar daha da iyidir. Yani birkaç deneme yapın. Bu kadar geniş olanı değil de birazcık daha darını tercih etseniz sizin için daha iyi olur. Şimdi ben bir de bazı e, şey e, kendi baz kalıplarımda e, pensleri daha düzgün alabilmem için e, bir sonraki kalıpta ya da seri yaparken bazı yerlerini oydum. Bu oyma işlemlerini de yapmamın sebebi bir sonraki kalıpta seri yaparken işimi aslında daha da kolaylaştırması için. Diyelim ki benim böyle bir pensim var. Ben kendi yaptığım kalıpta şu şekilde oyarak pensimi çıkartıyorum ki bir sonraki bedeni çizdiğim zaman buradaki yerim tam anlamıyla net olarak belli olsun diye. Bunu da falçatayla oyup isterseniz orta noktasını çıkartabilirsiniz.
Biraz daha delelim. Yer takibi yapması açısından. Falçata da tabii ki çok kullandığımız bir şey. Buradaki yerlerinizde normal köşe noktalarından itibaren istiyorsanız yeriniz düzgün çıksın diye pens yerlerine de birer çıt atıp istiyorsanız işaret noktalarınızı kendinize göre çok daha rahat belirleyebilirsiniz. Tabii ki kullanmamız gereken mezuramız. Mezurayı zaten biliyorsunuz. Mülajlarda da e, arkadaşlar hani satın aldığınızda tercihen birazcık daha böyle gramajlı olan e, mülajları tercih ederseniz iyi olur. Bazıları kopya alma açısından tabii ki incelik açısından iyi ama e, normalde biz şimdi kalıpları yaptığımız zaman bir de ayrıyetten e, bilgisayara girdiğimizde e, dijit alınan e, kalıplarda çok ince mülajlarda yırtılma durumu oluyor. O yüzden biz birazcık daha mülajın gramajlısını tercih ediyoruz. Bunu da alırken e, ben kırk gram kullanıyorum. Bunların da gramajları var. Ne kadar düşerse o kadar da tabii ki inceliyor. Ben kırk gram olarak tercih ediyorum. E, bunların hem yapımı kopya alırken ya da keserken ederken daha kolay oluyor. Mülaj olarak da tercih ettiğiniz e, bu olsun. Hani çok da içinizde sinmiyorsa birazcık daha düşük gramajlısını alabilirsiniz ama benim kendi kullandığım kırk gram. Onu da belirtmek istiyorum. Kullandığım malzemeler bu kadar arkadaşlar. Ee, yine kafanıza takılan bir şey olursa onlar için de tekrar bir video paylaşıp onları da gösteririm. Yine e, kullandığınız en çok kalemlerden asetat kalem. Bu da ileriki videolarda ne kadar işimize yaradığını göreceksiniz. Asetat kalem de kendinize tercih ederseniz iyi olur. E, ben bunun M'sini kullanıyorum. Kopya alırken bazı dikilmiş orijinal modellerde bunların birebir aynılarını istedikleri zaman e, kopya yöntemiyle yapıyoruz. Bu kopya yönteminde de bize asetat kalemler lazım olacak. Bunların da temin edebilirseniz eğer size kolaylık açısından M'sini tercih edin. S e, modelin üstünden kopya aldığımızda e, delinme durumu oluyor. Çok ince olduğu için ucu. M biraz daha yumuşak ve ucu daha kalındır. Daha sert ve daha kalın yazar. O yüzden tercihiniz de M olsun. Herhangi bir markada tercih edebilirsiniz bunda. Şimdiki göstereceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Yine ileriki videolarda e, paylaşmam istediğiniz şeyler olursa onların da üstünden geçeriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.